Beni çek oğlum.
Evet, çekiyorum şu anda.
Hadi.
Ee, bugün ayın yirmi beş Ağustos iki bin on sekiz.
Çay içiyorum. Evet.
Eskişehir'deyiz. Ee, yaklaşık yaklaşık yarım saat önce eve geldik.
Ee, Fatma annem
Annemi gördük. Bayramını kutladık. Allah izin verirse yarın da yeğenimizin düğününü yapacağız. Ali Rıza abim de ilk defa, belki daha önce çok eskiden Eskişehir'e gelmiştir ama bana yol arkadaşı oldu.
geldi. Sağ olasın kardeş. Fatma annemizi gördük. Çevresini göreceğiz inşallah.
Ben de, ben de sizleri gördüm.
He.
Biz de misafirperverliğinden dolayı anneme teşekkür ediyoruz. Allah ne muradı varsa onu
Ve bak
Şey yavrum,
versin.
soframızdan kalktık.
sen as hacıya gittin mi?
Amin.
Ben de burada ter içindeyim.
Yazıldık ya anne. Bekliyoruz işte. Bekliyorum. Ümre'ye gitmeyi düşünüyorum da işte bakayım Fatma anne.
Evet, annem evi böyle bir yapmış ki tavan zannedersiniz ki şey tuğla döşeli.
Şey eski tuğla.
Kağıt.
<laughs> Tarihi tuğla de tarihi.
Kağıtlar. He, burası bizim eski evimiz.
Eskişehir'in Mavi Şimşekler Evi.
Ondan sonra duvar halımız.
<laughs> Fatma annem benim.
Efendime söyleyeyim.
Ya Fatma anne var ya, vallahi Osmanlı kadınsın.
Evet.
Seni gördüm annemi görmüş gibi oluyorum. Anam da öyle. Senin gibi anlatır, tamam mı? Ana diyor.
Yani hayattan yıllar.
Ya o da çok yıl.